Koruyucu kapağı döndürerek çıkarınız. Cihazı renkli doz yükleme bileziği aşağıda olacak şekilde dik olarak tutunuz. Kutuyu ilk açtığınızda cihazı kullanmaya başlamadan önce iki kez klik sesi duyana kadar renkli bileziği çeviriniz. Sonraki tüm kullanımlarda cihaza doz yüklemek için renkli bileziği önce sağa, daha sonra klik sesi duyana kadar tek seferde sola doğru çeviriniz. Cihazı kullanmadan peş peşe birkaç kez bileziği çevirmeyiniz. Her çevirmede cihazın doz sayacı bunu kullanmış sayacak ve sayaç depoda kalan ilaçtan daha azını gösterecektir. Cihazı ağzınızdan uzak tutarak nefesinizi boşaltınız, başınızı dik tutunuz. Cihazı yatay tutarak ağızlık parçasını dişleriniz arasına yerleştiriniz ve dudaklarınızı kapatınız. Cihazın altındaki hava açıklığını parmağınız ile kapatmamaya dikkat ediniz. Duraksamadan orta hızla derin nefes alınız. Derin nefes alma bitiminde cihazı ağzınızdan uzaklaştırınız. Nefesinizi tutabildiğiniz kadar tutunuz ve yavaşça nefesinizi burundan veriniz. Koruyucu kapağı kapatınız. İlacın tadı olmadığı için hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Cihazın ağızlık kısmı kirlenmiş ise nemli bir bezle temizleyiniz. Su ile yıkamayınız.